Yani
İsmail Saymaz'ı da söylüyorum. Niye sustun? Hukukum var benimle. Abi diye konuşuyorsun. Başıma bir şey gelirse bunun sorumlusu Sayın Süleyman Soylu'dur. Geçen de TRT ile beraber birleştirerek adımı vermekten kaynaklı olarak hedef göstermesinden dolayı maddi ve manevi tazminat davası açacağım Ferit. Söyleyeyim bugün de. İki tane muhalif gazeteci vardı. Biri Merdan Yanardağ, biri İsmail Saymaz. Bugün Türkiye kamuoyu kimin muhalif olup olmadığını, kimin ne yapıp yapmadığını gördü. İki tane, dört gazeteci, bir de programın moderatörü var, beş gazeteci. Bir gazeteci ile ilgili ve bir gazete ile ilgili konuşuyor Süleyman Soylu. Başka bir soru soruluyor ama ben getiriliyorum gündeme. Bir tanesi sormaz mı? Sayın Bakan, bizim sorduğumuz soruyla bu gazetecinin ve gazetenin ne alakası var? Neden bu gazeteciyi anlatıyorsunuz? Yani bu gecenin gündemi Ali Tarakçı mı? Benim derin olduğumu söyledi. Derinmişim ben. Hem etkili hem derin. Nasıl oluyorsa. İki, aynı zamanda da bu bölgede yerel gazetecilik yapıyormuşum. Sinopluymuşum bir de üstüne üstlük. Ya arkadaş, bir adamın, bir insanın doğduğu bir memleketle ilgili bağlantı kurmak da neyin nesi? Kimse Süleyman Soylu'nun memleketini konuşuyor mu? İsmail Saymaz'ın herhangi... Memleket başka bir şey. Biz mi tercih ediyoruz memleketimizi? Bunu söyleyerek Sinopları aşıyor. Bir aşağılıyor, bir de başka bir şey söylüyor. İki, başka bir algı daha yapıyor. Kimim ben? 4 yıl önce bir iddiayı bir tweet atmışım, sonra yazmışım. 4 yıl sonra mı şimdi söylenecek o? Başka bir şey daha söyledi. Bir İçişleri Bakanı ile ilgili para iddiaları söyledi. Şimdi bununla ne bağlantısı var? Ne bağlantısı var? Yani 4 yıl boyunca bu iddialarla ilgili hiçbir şey söylenmeyecek ama bu gece Sedat Peker iddialarıyla ilgili olarak hem bizim gazetemizin ve bir şey daha söyleyeyim Ferit. Gazetemiz dijitalde, çok iddialı söylüyorum. Şu anda Türkiye'nin en iyi gazetesini yapıyor. Günlük yapıyor. Öyle ertesi gün falan değil. Günlük. Haberleri işliyoruz. Yorum yapmadan.
Ne vardı gazete manşetlerinde? Neyi gösterdi?
Ne gündem varsa o Sedat Peker'le ilgili yaptı. Eğer bu ülkede gazeteci olup da Sedat Peker'in açıklamalarını haber yapmayan, köşe yazmayan, alıntılamayan biri gazeteci değildir zaten. Böyle bir şey olur mu? Ve beni onun içerisine koydu. Başka bir şey daha söyleyeyim. En önemli. Ya peynir soruluyor, başka bir mesele soruluyor, Venezuela soruluyor, Ali Tarakçı. Niye anlattın Ali Tarakçı'yı Sayın Bakan? Yani siz şimdi tweet atanları, YouTube'da yorum yapanları ki ben şimdi Gergerlioğlu'nun bir tweet'i retweetlemesinden dolayı milletvekilliği düşürüldü. Cezaevinde yatıyor. Vallahi her şey olabilir bu ülkede. Her şey olabilir.
Ama şunu söyleyeyim. Bu gece Süleyman Soylu'nun karşısındaki 4 gazeteci, gazetecilik falan değil, sınıfta kalmış adamlardır. Gazetecilik mi yaptıkları? İlk 45 dakika Süleyman Soylu bir giriş yaptı.
Başarısız olduklarını düşünüyorsun yani. Başarısız.
Gazetecileri teslim aldı bir kere. Benim adımdan bahsetmesi, gazetemizin reklamını hiç memnun falan değilim Ferit. Bir İçişleri Bakanı bir gazeteciyi hedef yapmaz. Varsa elinde belge, belge açıklar. Genel yuvarlak laflar söylemez. Merdan Yanardağ ile de ilgili söylemişti daha önce iddialar. Karşısında soru soruyordu.
Şimdi diyorsun ya bir gazeteciyi hedef göstermez diye belgeli konuşması lazım. Belge olarak elinde hazırlanmışlar. Yani
Hazırlanmış değil, şey hazırlamışlar canım, belge yok orada.
Sayın Soylu'nun ekibi hazırlanmış.
Hayır hayır. Ferit, benim tweetlerim, köşe yazılarım belge mi o? Ve gazetelerimin manşetleri. Bu belge mi şimdi? Bu zaten açık kamuoyuna.
Yani şimdi şöyle yapalım. Şimdi insanlar merak ediyorlar şu anda. Ben de soruyorum sana. O gösterdiği haberler neydi? Yani ve o
Sedat Peker haberleri.
gösterdiği haberlerle ne ima etmeye çalıştı yani sen nedir?
Yani benim hem benim illa
Başlık neydi? Manşet neydi? Başlık neydi? Neydi?
Sedat Peker, ya Sedat Peker'in her videosundan sonra haber yaptık biz. Ya, gazeteci olarak bu zaten bunu yapmayacak bir gazeteci olur mu? Bunu görmeyecek adama gazeteci denilir mi? Ben geçen de söylemiştim. Süleyman Soylu bir kez daha hedef gösterdi. Şimdi de hedef gösterdi. Niye gösteriyor? Ha, bir gazeteci çıkacak, o gazete değil, ciddiye almayın. Adamı meşhur ettin diye de laf söyleyecek. Onu bir gazete, ben bir programa katılsam ve bir gazeteciyle ilgili bir iddiada bulsa itiraz ederim Ferit, itiraz. İtiraz.
Merdan Yanardağ söylüyorsun. Yani
İsmail Saymaz'ı da söylüyorum. Niye sustun? Hukukum var benimle. Abi diye konuşuyorsun. Benimle hukuku var. Türkiye'de gazetecinin yereli bilmem ne yok. Gazeteci gazetecidir.
Merdan Yanardağ şey dedi orada, ciddiye alınmayacak bir gazete dedi.
Ha, gazete öyle. Ama İçişleri Bakanı ciddiye almış yani. Merdan Yanardağ ciddiye almıyormuş.
İsmail Saymaz da orada gerekli cevabı vermedi. Seni tanıyan birisi olarak diyorsun. Yani daha bir cevap vermesini beklerdin diyorsun yani.
Hukuku var diyorum ya. Ne yapalım yani? Biz şimdi Süleyman Soylu televizyona çıkıp adımızı gösterecek diye dört odanın arasına mı kapanalım?
Ya bak orada. Hı.
Geçen akşam Halk TV'de Barış Terkoğlu, değil mi? Ya, yanlış söylemeyeyim adını lütfen.
Evet.
Benimle ilgili bir iddia anlattı. Oradan getirdiğini tahmin ediyorum. Dedi ki Ali Tarakçı Süleyman Soylu ile ilgili bir iddia gündeme getirdi. Bu iddiaların sonrasında da birkaç hafta sonrasında da birkaç ay sonrasında Ali Tarakçı'ya bir silahlı saldırı yapıldı.
Ben hem o akşamki Gökmen Karadağ'ı hem bir mesaj attım hem konuştum. Benim vurulma olayımın o attığım tweetlerle ve yazılarla alakası yoktur. Süleyman Soylu'yla da alakası yoktur diye Gökmen Karadağ'ı anlattım. Bugün de Barış'ı anlattım. Dedim ki beni vuranlar 4 tane adam tetikçi. Emniyet 24 saat içerisinde aldı ve Türkiye tarihinde görülmeyen bir olayla 6 ay içerisinde 36 yıl cezaya mahkum edildiler ve Yargıtay tarafından da onandı cezalar. Ve bir şey daha söylüyorum. Arka plandaki 4 kişinin kim olduğunu biliyorum. Evime emniyet müdürü geldi. Evime siyasiler geldi. Üst düzey siyasiler geldi. Ve ne olduğunu anlattılar, biliyorum olayı. Ve bir şey daha söyleyeyim ama ne yazık ki tetikçilerin dışındaki 4 kişiye gidilmedi Ferit. Kapattılar dosyayı. Benim dava dosyamı yürüten ekibi komple darmadağın ettiler. Almak istedikleri adamları alamadılar ama bunun sorumlusu Süleyman Soylu'ya söylenmesi de ayıp bir şey. Yani ben şimdi hakkaniyetle lafımı söylerim ama o olayın onunla alakası yok. Kimlerle alakalı olduğunu biliyorum. Bana silahlı saldırı yapılmasının. Bugün de Barış'ı anlattım. O da zaten şey yaptı.
Aslında ima şu: Sen bir aracı gibi haber alıyorsun. İşte böyle bir şey var mı abi?
Alıyorum.
Bir açıklık getir ya.
Ferit alıyorum.
Açıklık getir yani.
Ferit alıyorum tabii. Öyle saçmalık olur mu? Haber alıyorum tabii. Ya şimdi hep anlatıyorum. Niye haber almayayım? Ya şimdi pazar günü beyaz gömlekle çıkacak dedik ama haberimiz neydi? Hep anlattıkları üzerinden bir haber. Yoksa özel olarak bir haber yok ortalıkta. Ama bana o kadar çok bilgi geliyor ki Twitter'dan geliyor, Telegram'dan geliyor, WhatsApp'tan geliyor, mesajlardan geliyor, telefonlardan. Ben bunları harmanlıyorum. Ben gazeteciyim. Tabii ki bana haber geliyor. Olur mu öyle şey? Ben bir de açık gazeteciyim Ferit. Kapalı falan değil. Kendi kaynağı kendi olan bir adamım. Ekonomik olarak da öyle. Ya belli benim. Yani her şeyimiz ortada. Öyle gizli saklıya bir yere oturtamazlar. Ha ne diyor? Derin ve etkili. Nereden buldun derin olduğumu?
Derin bir isimdir diyor yani.
Ha derindir bir de etkilidir diyor. Evet etkili yani işte böyle etkiliyim ne yapayım yani derinmiş.
Nedir abi senin derinliğin ya? Derinliğini ben şu an sana soruyorum ya şu an gazeteci olarak.
Ben ne bileyim yani.
Al sana gazetecilik faaliyeti yani.
Ferit tabii ki.
Ali Tarakçı derinlik nedir ya? Nedir?
Ferit derin analizler yapıyoruz.
Ben bilmiyorum, ben bilmiyorum. Nedir?
Ferit derin analizler ve derin okumalar yapıyoruz. Önce onu söyleyeyim. Dikkat edersen tüm programlarda analitik düşünmeye ve çok boyutlu düşünmeye ve aynı zamanda da çeşitli okumalar yaparak bir olayın 5-6 boyutunu anlatmaya çalışıyoruz. Sonra kimileri bize dönüyor diyor ki ya diyor geçen de öyle demiştin. Yok ya okuma okuma okuma. Ha cümle olarak farklı ifade ediyorumdur ama okuma.
Her insan okuyor. Ben daha farklı okuyorum. Ha, bu şöyle bir iddiada bulunmuyorum. Başka insanlar da okuyor. Ben ekranında söylüyorum. Belki başka insanlar da söylüyor. İzlemiyorum çok. Bazen diyorlar ki işte onlarla aynısı. Hayır kardeş, izlemiyorum. Ve benim FETÖ'cülerle ilgili programda defalarca söyledim. Hatta eleştiri aldım. Niye onları eleştiriyorum? Onların manipüle ettiğini ve bu manipüleyi ta 15 Temmuz darbe girişiminden itibaren yaptıklarını, olmadığına yönelik olarak özel bir algı oluşturmaya çalıştıklarını hep anlatıyorum. Benim onlarla yolum falan kesişmez. Onlar gibi de hep onlara diyorum ki siz en güçlü olduğunuz dönemde siz şeydiniz, hikmetinizden sual olunmayan adamlardınız yani. Anlatabiliyor muyum? Yoksa onlarla yolumuz kesişebilir. Ve ayrıca bir şey daha söyleyeyim. Kendim de imtina ediyorum onları izlememek için. Nedenini de söyleyeyim. Çünkü manipüle yaptıklarını biliyorum. Ve yani şu kafamın zehirlenmesini istemiyorum Ferit.
Niye Merdan Yanardağ senin ya da gazeten için önemsiz dedi canlı yayında? Neden önemsiz der ya mesela? Niye böyle bir şey söylersin? Niye?
Ya bir gazeteci Süleyman Soylu'nun iddiası karşısında önemsiz derse, tamam mı?
Neden?
Adamı meşhur ediyorsun derse alsın ne yapıyorsa yapsın. Ne söyleyeyim ben ona Merdan yani? Muhalif ya. Bir şey söylemiyorum. Bu akşam herkes izledi, tamam mı? Herkesin gözleri önünde cereyan etti Ferit. Gizli değildi. Herkes gördü kimin ne olduğunu.
Peki hedef gösterildiğini düşünüyor musun? Yani bu bir
Kesinlikle. Hiç tartışmasız. Buradan söylüyorum. Geçen de söylemiştim. Başıma bir şey gelirse bunun sorumlusu Sayın Süleyman Soylu'dur. Bakın bir kez daha söylüyorum. Başıma bir şey gelirse beni hedef gösteren Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dur. Hangi belge, hangi bilgiyle alıp yazılarımı koyarak nasıl hedef gösterirsin? İçişleri Bakanı yapabilir mi böyle bir şey? Yapmalı mı böyle bir şey? Ne alakaydı Sedat Peker'le sorularla benim ne bağlantı? Şimdi bir tane tüm izleyenlere soralım. Kamuoyuna soralım. Ne bağlantısı vardı Ferit? Nereden geldi o soru oraya? Öyle bir soru var mıydı? Soruya yanıt vermedi, beni koydu masaya.
yani dış güçler dedi, iç güçler dedi. Ondan sonra yine o TRT Haber'de gösterdiği bir şey var. Böyle bir kazanda fokurdayan haberler var işte. Oradan aşağı iniyor. Öyle bir şey gösterdi ve sonra da seni söyledi. Bakın Türkiye'de de işte böyle isimler var diyerek seni gösterdi. Belki öyle bir alakası olabilir. Ama ben orada olsaydım mesela derdim bunu biraz açar mısınız? Ne alakası var? Milyonlar yayını izliyor şu anda. Bu bir tehlikeli bir durum yani. Niye bunu söylediniz diye sorardım ama kimse onu sormadı ve sormadığı gibi de Ali Tarakçı ya da gazetesi önemsiz gibi bir şey yaptı orada Merdan Yanardağ.
Küçümsedi.
Hı?
Küçümsedi. Bir şey daha söyleyeyim. Bu akşam Süleyman Soylu hem Habertürk'te hem TRT Haber'de program yaparak Sedat Peker propagandası yapmadı mı?
He? Sedat Peker'e daha çok ilgiyi çekmedi mi? Ne yapacağız şimdi Ferit? Yani şuydu olay. Soylu muhalif medyanın, muhalif gazetecilerin bile karşısına çıktı. Yani kendine güvendi. Güvendiği içindi. O zaman güveniyorsan 45 dakika gevelemezsin. Yani ısınma turları yapmazsın. Programın 45 dakika. Açık. Kaç soru var kardeşim? 50 soru. Tak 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 yanıt verirsin.
Peki hukuki boyutta bir hamle yapmayı düşünüyor musun? Mesela burada bir belge ne yapacak?
Tabii ki olur mu öyle şey? Olur mu öyle şey? Benim için bu bir hakaret mı? Geçen de TRT ile beraber birleştirerek adımı vermekten kaynaklı olarak hedef göstermesinden dolayı maddi ve manevi tazminat davası açacağım Ferit. Söyleyeyim bugünden.
Zanka TV olarak yani bizim tarafımızdan bir şey söyleyeyim. Gazetecilik olarak, gazetecilik etiki, hani Süleyman Soylu bahsetmişti ya yayının başında, gazete, hani her işin bir ahlakı vardır diye. Gazetecilik ahlakı olarak Merdan Yanardağ ve İsmail Saymaz ayıp ettiniz. Yanlış yaptınız. Siz muhalif cephede tanınan isimlersiniz. Bizim öyle derdimiz yok yani şey olarak. Yani muhalifmiş, iktidarmış fark etmez. Biz biliyorsunuz tarafsız hayata bakan insanlarız. Ve arkamızda hiçbir güç yok. Bir Gmail ile yayın yaptık.
Ferit.
Bir kamera, bir ışık, çıkıyoruz, gidiyoruz. Kimse gibi arkamızda siyasi partiler de yok. Şimdi bunu unutmayın. Bu yanlış oldu. Ben de bir gazeteci olarak, bir televizyoncu olarak yine altını çiziyorum. Alakası olmasa da Zanka TV ile ama Ali Tarakçı'yı savunmak lazım. Gazeteci olarak diyorum bakın. Eğer bir belge varsa ben de koyarım tepkimi. Derim ki Ali abi sen niye bana söylemedin yani? Böyle bir şey varsa.
Ferit.
Süleyman Soylu'nun iddialarına göre. Ama ben bilmiyorum.
4 yıl.
Uzun zamandır kendisini tanıyorum. Ama bakın bu ülkede bir taraf iktidar medyasını arkasına almış. Diğer taraf muhalefet medyasını arkasına almış. Gidiyorsunuz. Gidin bakalım daha ne kadar gideceksiniz yani. Böyle bir şey olmaz. Orada sormanız lazımdı. Bir insan hedef gösteriliyor. Bu nedir? Hani usta gazetecisiniz ya, bunu sormanız lazımdı.
Şimdi şöyle söyleyeyim.